Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size 13-19 Temmuz tarihleri arasında yükselen aslanlar ve aslanlar için haftalık burç yorumlarını anlatacağım. Video biraz kısa olabilir. Bana kızmayın çünkü olay yok. Şimdi neler var? Bir Juno ile Venüs üçgeni var. Siz bunu haritanızda 11 ve 3. evde yaşayacaksınız. Bu da demek oluyor ki aradığınız aşkı sosyal çevrede bulabilirsiniz. Kardeşleriniz, kuzenleriniz, yakın çevre vasıtasıyla bulabilirsiniz. Kendinizi böyle kalabalık yerlerde daha iyi ifade edebilirsiniz. Kalabalık yerlerde tanıştığınız insanlar sizin hayatınızda önemli farkındalıklara sebebiyet verebilir. Güzel bir açıdır. Ben sevdim. Zaten haftanın tek olumlu açısı da bu. Sonra Güneş Jüpiter ve Güneş Plüto karşıtlığı yaşanacak. Bu sizin sağlık ve bilinçaltı, korkularınız, sorumluluklarınız alanında olacak. Şimdi burada özellikle sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Neden? İşte mesela spor yapıyorsunuz, sınırları çok zorluyorsunuz, sakatlıklara sebebiyet verebilir. Sorumluluklarınızı çok fazla üstleniyor olabilirsiniz. Bu da sizin sağlığınızı bozabilir. Yanınızda çalışan insanlara kibirli davranışlar gösterebilirsiniz. Ki bu hafta hepimiz kibirden sınanacağız, ön yargıdan sınanacağız. Dolayısıyla buna çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi aşk evinizin yöneticisi Jüpiter Güneş'e karşıtlık yapacağı için özellikle ilişkilerinizle ilgili ya da işte hoşlandığınız kişiyle ilgili olarak da kibre düşmemeniz gerekiyor. Önyargılı davranmamanız gerekiyor. Aradığınız açmadığı hemen hayaller alemine girip ondan sonra vay efendim sen beni açmadın başka biri mi vardı yanında deyip böyle karşı tarafa baskı uygulamamanız gerekiyor. Bunlara çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu haftanın en önemli konularından bir tanesi de Mars-Kiron kavuşumu. Bunu 9. evinizde yaşayacaksınız. Uzak akrabalarla ilgili problemler söz konusu olabilir, eğitimle ilgili konular ya da yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili biraz harekete geçmekle ilgili sıkıntılar olabilir, sağlık problemleri olabilir uzak akrabaların ya da böyle hani siz harekete geçmek istersiniz, belki yurt dışı ticaret, yatırım yapmak isteyeceksiniz ama istediğiniz fırsatları yakalayamayacaksınız gibi durumlar söz konusu olabilir. Kariyerle ilgili olarak baktığımda Venüs'ün Juno ile uyumlu bir açısı var ama kariyer konularında işte daha böyle kendinizi kalabalıklara duyurmanız gereken bir haftadan geçiyorsunuz. Evli yükselen aslanlar biraz evliliklerinde sorumluluklarını düşünmeliler. Çünkü Satürn retro pozisyonda 6. evinize geldi. Sorumluluğunun üzerinden geç diyor. Gerçekten sorumluluğunu alıyor musun? Ya da gerçekten her şeyi çok mu fazla üzerine alıyorsun? Bu konuya çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çocuklarla ilgili konularda birazcık zıtlaşmalar söz konusu olabilir. Hani çocuğa sözünüzü geçirmeye çalışabilirsiniz. Bu hafta öyle bir hafta değil. Bırakınız kudursunlar. Genel olarak hafta bu şekilde. Çok böyle açılı ve atraksiyonlu bir hafta değil. Merkür artık direkt pozisyonda. Biraz daha böyle ruhsal çalışmalar, sanatsal çalışmalar için 12. evinizde transitte çünkü daha desteklendiğiniz bir haftadasınız. Ruhunuzu dinleyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.